Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Rapidity marka Fang Leon'un kutu açılımını yapacağız. Gördüğünüz gibi sadece Beyblade aldım. Tek kutu halinde. Direkt açarak başlayabiliriz. Başka bir şey yok içinde. Direkt açıyorum hemen poşetini. Beyblade bu şekilde görünüyor. Evet, iki demirden oluşuyor. Bu şekilde, bir saniye. İki farklı demiri var. Bu şekilde ve e, bunlar hem bu şekilde e, birleşebiliyorlar hem de bu şekilde birleşebiliyorlar. Böyle oluyor. İki farklı mod yani aslında. Bu bir mod. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de diğer modu yapayım. Bu da bu da diğer mod. Böyle farklı iki modu var. Performans ucuna geçelim şimdi. Performans ucu bu şekilde. Ee, orijinaldekiyle aynı değil. Orijinaldekinin benzerini göstereceğim şimdi. Bende var bir tane. Bu da Spin Track. Netlerse. Bu da orijinaldekiyle aynı değil. Orijinaldekinin benzeri var mı bir bakmam lazım. Şimdi şu performans ucunun benzerini göstereyim. Evet, bu performans ucuna, yani orijinaldeki performans ucuna daha fazla benziyor. Fakat tabii Beyblade'deki beyaz olması gerekiyor. Yani bu var. Yani bunu da bu arada şöyle netlerse Rapidity marka bunu üretiyor. Hani bir tane beyazını üretip buna koyabilirlermiş. Spin Track de buna benziyor. Fotoğrafını koyarım. Hani tam olarak bu değil ama benziyor buna yani. Bir tık e, buna benzerliği var şu şekilde. Şu şekilde oluyor aslında. Yani orijinal Beyblade'de bu şekilde görünüyor. Bunda ise böyle görünüyor. Bunları söylüyorum çünkü e, bu kanalı açmamın nedenlerinden bir tanesi orijinalle aralarında ne fark olduğunu anlatmaktı. İşte mesela bu Beyblade özelinde performans ucu farklı. Bunlar çıkartmaları. Ben sadece amblemini yapıştıracağım birazdan. Bunlar yapıştırmayacağım. Evet, yani bu şekilde. Facebolt'ta şey yok. E, amblemi yok. Zaten orijinalinde de yok. Bu kadar. Şimdi birleştirip geleyim. Birleştirirken size de göstermek istedim. Çünkü bunu yanlış yaparsanız hani Beyblade kullanılmaz hale geliyor diyebilirim. Ben birkaç kez yaşadım çünkü. Şu ok gibi kısımlarını Beyblade'in şu altındaki ok gibi kısımlarına denk getireceksiniz. Bu şekilde öncelikle oturtacaksınız. Sonra demirleri falan tutarken bu şekilde.
Vidasını. Önce bir tartacaksınız yani oluyor mu olmuyor mu. Boşa dönüyorsa veya zorluyorsa gerek yok yani. Sonra çevireceksiniz böyle usul usul. Abanmaya gerek yok çünkü abanınca cidden sıkıntı olabilir yani. Sonra da vida ile çok ufak çevireceksiniz. Artık hani gücünüzü burada denemeye gerek yok. Baktığınız iyice sıkılaştı zaten, Beyblade'de sıkılaştıysa problem yok yani, bu kadar. Bu şekilde birleşmiş hali. Evet, bu şekilde amblemini de yapıştırdım. Cidden görüntüsü çok güzel bir Beyblade yani. Yeşil rengi ve şu amblemdeki sarı renklerin uyumu çok iyi. Performans gücü yani yeterli bir performans gücü. Zaten e, normalde denge tipi bir Beyblade olduğu için hani çok bir fark etmiyor. O yüzden güzel. Demirinin iki mod olması güzel bir ayrıcalık. Evet, bu şekilde şimdi döndürüp bakalım. E, dön- dönerken nasıl görünüyor ve bir çarpışma yapabiliriz. Evet, önce nasıl döndüğüne ve ne kadar döndüğüne bakalım. Ben ne kadar döndüğünü burada size yani hızlandırıp gösterebilirim. Evet, dönerken bu şekilde görünüyor. Birazdan daha sabit bir hale gelir. Öyle düşünüyorum yani. Evet, gördüğünüz gibi daha sabit bir hale geldi. Bundan sonrasını hızlandırıp ne kadar döndüğünü süre olarak yazacağım. Evet, durmaya epey bir yaklaştı. Bu arada bu Beyblade'i almak isterseniz e, yorumlara yazabilirsiniz. Ben satıyorum çünkü. Ve ben bizzat gördüğünüz neyse onu satıyorum yani. Dışında başka bir şey yok. O yüzden de aslında bu videolar hem sattığım ürünler için bir açıklama niteliğinde oluyor. Evet, süresini şu an ekrana yazmışımdır büyük ihtimalle. Bu şekilde. E, flash açık olduğu için şu, yani şu e, açılarda görüntüsü aslında biraz daha koyu Beyblade'in. Fakat telefonun da flaşı açık olduğu için daha açık bir renk görünüyor. Yani normalde bir tık daha koyu bir Beyblade. Zaten şöyle yakından baktığınızda hani bir tık daha farkı olduğu anlaşılıyor uzaktakiyle. Evet, şimdi e, kapışmaya geçebiliriz. Pegasus'la kapıştırmayı düşünüyorum. Hem zaten e, animeden de ezeli rakipler. Evet. üç, iki, bir. Evet, Pegasus'un performans ucu açıldı şu an.
Ee, Leon hem savunma türü bir Beyblade olduğu için hem de iki demirli bir Beyblade olduğu için ağır. Pegasus da yani eğer performans ucu açılırsa saldırı moduna geçiyor. Ve saldırı modundayken rakibini dışarı atamazsa, ki Leon için bu zor çünkü iki demir olduğundan kaynaklı daha ağır bir Beyblade. Atamazsa kaybediyor ve atamadı, kaybetti Pegasus. Leon kazandı. O yüzden makul bir e, denge tipi Beyblade diyebilirim. Beyblade hakkında söyleyeceklerim bunlar. Performans ucu farklı orijinalden, zaten onu söyledim. Ama, ama çok işlevsel bir performans ucu olmadığı için orijinalindeki çok bir fark yaratmıyor bence. Onun dışında iki tane farklı modu var. Yani o kadar. <laughs> Başka bir şey yani diyeceğim bir şey bulamadım şu an. Eğer sorunuz varsa yorumlara sorabilirsiniz. Rapidity markayla alakalı sorunuz varsa onları da sorabilirsiniz. Video sizin için bilgilendirici olduysa like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyorum.